Efendim, şimdi bu kadar hikayeyi niye anlatıyoruz? Ben bunu aslında zihinsel olarak nasıl sunacağımı diye düşünürken çok şükür işte böyle hani arzu edince geliyor ya, harika bir hikaye geldi. Bir kitap var. Kesinlikle tavsiye ederim. Ama bu program bittikten sonra okuyun. Şu an çok işinize yaramaz. Yarar ama hani detaylı derinlemesine doyamazsınız. Buradaki bilgileri aldığınızda çok daha derinlemesine okuyacaksınız. Don Richard Riso diye bir adam Russ Hudson'la birlikte yapıyor bunu. Bu kitap Enneagram kitaplarının hakikaten en belirgin esaslarından bir tanesi. Çünkü özünü inkar etmemiş. Yani bu yayının asıl özü Doğu mistizmden gelmiştir. Doğu kadim kültüründen, pardon mistik değil, kadim kültüründen gelmiştir. Bunlar da buna saygı gösterip şapka çıkarttıkları için buradaki derin boyutuna ulaşmışlar. Bu arada kitabın orijinali spiritüel dönüşüm değil. Kadim dönüşümdür de Türkçe kelime olarak, yani kelime olarak, kavram olarak spiritüel kelimesine işte karşılık bulmuşlar. Bazen de oluyor maalesef. Batı'da da benzer bir kadim gelenek çok oluşmadığı için en yakın kavram olarak bunu kullanmışlar. Orijinali bizim anlatmaya çalıştığımız şeye çok yakın. Yani kadim dönüşümü anlatıyor aslında. Bunu da ben Medium.com sitesinde Hasan Bey'in sayfasında buldum bu hikayeyi. Hoşuma gitti. Burada da kendisine selamlarını iletelim. Şimdi Çilingir'in öyküsü diye geçiyor. Hikayenin orijinali İdris Şah denilen çok değerli bir şahsın, bu batıda tasavvufu tanıtan önemli şahıslardan bir tanesi. Onun bir hikayesi. Eski Beydeba türü hikaye. Beydeba dediğim şey La Fontaine'in babası. Yani hikayelerin, hikayecilerin babası, varlıkları konuşturan şahıs bu Beydeba. La Fontaine'den yüzlerce yıl önce yaşamış. La Fontaine tarafından da araklanmış birçok hikayesi var. Hayvanları konuşturarak canlılık katıyor. Ama bu esas aslında Mevlevi, yani Mesnevi'de çok kullanılıyor. Görünür bir hikaye var. Bunu anlıyorsunuz, tatmin oluyorsunuz ama hikayenin daha derinliği var. Yani Doğu terapi yöntemlerinden bir tanesidir bu. Hikayelere terapi yöntemlerinden bir tanesi. Hikaye şöyle. Bir sarayda bir padişah işte haksız yere şikayet edilen bir çilingirciyi zindana atıyor. Bu bayağı bir süre çilingir olarak burada kalıyor. Zindanda kalıyor. Haliyle çilingirci olduğu için zindanın anahtarını da gardiyanlara vermiyor. Kendinde kalıyor. Sadece ihtiyaç olduğu kadarını içeride sağlıyor. Anahtarın aynısını yapacak ya sonuçta. Adam çilingir. O yüzden hiçbir şekilde anahtarda ne gardiyanlarda var ne kendisinde var. Tabii kendisi zaten yok da gardiyanlarda da yok anahtar yani. İkna eder, verir diye. Ama uzun zaman kalınca eşi, karısı Padişah gidip diyor ki en azından diyor eşime diyor bir namazgah vereyim, namazını kılsın. Secde de vereyim diyor. Bari diyor orada diyor hani çıkamıyor. En azından burada ibadetlerini yapsın. Padişah makul buluyor. Secde vermesine izin veriyor. Karısı da işte getirdiği seccadeyi, mahkumun getirdiği seccadeyi verdiğinde şimdi tabii güzel bir şekilde ibadetini yapmaya başlıyor. Ama çok ilginç, çok sonra adam zindandan kaçıyor. Ve insanlar ona nasıl kaçtığını sorduklarında yıllardır diyor namazını kıldıktan sonra şunu fark ettim diyor. Hep diyor üzerinde secde vardığım, bazen yakınından, bazen uzağından uzaklaştığım, bazen dibine kadar geldiğim ama sonuna kadar göremediğim bir şeyin diyor, bir sırrın farkına vardım. Meğer diyor karım hapishanenin kilidin desenini secdeye şişmiş. Tam karşıma koymuş diyor. Muhtemelen gardiyanlardan birisini ikna ediyor. Secdadenin kilit desenini çiziyor. Benim diyor tek yapmam gereken artık ustalığımı konuşturup buradaki diyor desene uygun kilit oluşturmakta diyor. Anahtar oluşturmak. Ama diyor bunu da tek başıma yapamayacağım farkındayım diyor. Bu yüzden diyor bu bilginin hayata geçmesi için diyor gardiyanları ikna ettim diyor. Ama nasıl ikna ettim? Onları diyor bu konuda işbirlik içerisine sokmaya çalıştım. Ve dedim ki biz hepimiz aynı hapishanedeyiz. Ben hapis mahkum olarak buradayım. Siz de bana bakmakla mahkumsunuz. Benim yüzümden siz de çıkamıyorsunuz. Aynı zamanda diyor ikimiz de bu şekilde diyor buraya hapis olduk. Özgür olursak birlikte özgür olalım. Ama şöyle bir sorun var. Çıktığımız zaman ne yapacağız? O zaman diyor ki gardiyanlarım, siz diyor dışarıdan diyor metal getirin. Ben diyor burada diyor ustalığımı konuşturup bunlarla güzel eserler çıkartayım. Siz bunları dışarıda satın. Ben de burada anahtarımı yapayım. Hem beraber dışarı için paramız olsun. Çıktığımızda hayatımıza geçirecek kadar paramız olsun. Hem de diyor bu sayede anahtarla yapmış olayım. Ve böylece rahatça çıkayım. Şimdi zaten anahtarı da vermediği için ve gardiyanları da oraya hapsettiği için padişah zaten emin yani herhangi bir şekilde çıkamayacağından. Beraber işbirliği yapıyorlar, plan yapıyorlar. Gardiyanlar ona metal parçaları getiriyor. O da onların satmaları için güzel hediyelik eşyalar yapıyor. Bu arada o parçalardan da kendi çilingirli anahtarını yapıyor. Ve çok da güzel bir anahtar çıkıyor. Bir gece her şey hazır olduğunda diyor, çilingir ve gardiyanlar zindanın kilidini açıyor. Çilingir karısının onu beklediği geceye doğru adım atıyor. Seccadeyi arkasına bırakıyor. Ki kendisi kadar zeki olabilecek başka bir mahkum da düşerse en azından buradan planı görebilsin.
Eşine kavuşuyor, gardiyanların da dostuyla birlikte hayatlarına devam ediyorlar. Hikaye burada bitiyor. Ama bu hikayenin bize vereceği öğe ne? Çok önemli bir nokta. Bakın bu aslında bir enneagram hikayesi. Enneagramın sembolünün hikayesi. Özümüzün kilit deseni gözümüzün önünde. Yaratılışımıza ve fıtratımıza aykırı olarak hareket ettiğimiz sürece hiçbir zaman kişiliğimizle barışamayacağız. Çünkü kişilik mizacın bir yansıması. Mizaç da karakterin ana yapısı. Eğer mizaca aykırı karakterle yaşamaya kalkarsak bu hiçbir zaman anahtar kilit deseni birbirini tutmayacak ve hiçbir zaman içimizdeki sırra ulaşamayacağız. Enneagramın anahtar yapı olduğunu bilmek ve onun üzerinden kilitleri açmaya başladığımızda az önce söylediğim gibi merkeze doğru gitmeye başlıyoruz. Kendimi tanıma yolculuğu aslında ben neyimin özünde başlıyor. Ben niye bunları yapıyorum noktasında başladığımızda peki ben bunları daha iyi nasıl yapabilirim'e doğru gittiğimiz bir yolculuğumuz ortaya çıkıyor. Bu bize daha sonraki süreçte değişik dostluklar kazandırmaya başlayacak. Çok önemli. Çünkü bir süre sonra siz bu yolculukta başkalarının da sorunlarını çözmeye başlayacaksınız. Bir uyanma başka bir uyanmaya yol açacak. Buradaki gardiyanlar da aslında etrafımızda şu an bizi hapseden insanlar. Bu kimlikte kalmamızı sağlayan kişiler ve tutan kişiler. Biz düzelmeye başladığımızda onların da aslında kusurlu ve sorunlu olduklarını anlatmaya başlayacağız. Bu sefer onlar da gelişmeye başlayacak. Sonra da ne olacak? Birlikte bu zindandan kurtulmaya başlamış olacağız. Hikaye bunu anlatıyor. Yani bu insanlık zindanından kurtulmanın yolu kişinin bağımsız bir şekilde özüne aykırı olarak davranmayı bırakıp kişiliğini geliştirmesiyle ortaya çıkan bir süreci anlatıyor. Bilmiyorum, biraz anlatabildim mi? Şu kadarını da söyleyip bitireceğim. Dersimizin en başında hatırlarsanız şöyle başlıklar işlemiştik. Eminim ki dikkatinizi çekmiştir. Hep böyle solunda Z, M, F, M, D, M diye ifadeler vardı. Bunlar işte en baştan beri hep bizim bu merkezlerimizi güçlendirmek için yapmış olduğumuz alıştırmalardı. Yani Yohanes penceresi, bu sorgular hep zihinsel merkezimizin güçlülük frekansı ile ilgiliydi. Zayıf ve güçlü yönlerimiz bakın zaten cümle olarak başlayan bir şey. Otomatik olarak fiziksel merkezimizi kontrol ediyorduk burada. İlgi alanlarımız, etki alanlarımız kavram zaten duygusal. Bir de içgüdü merkezinde bir şey koymuştuk. Bu aslında zihinsel merkezin bir karşılığı ama aynı zamanda tüm bunları, yani bu bağlantılar içerisinde zayıf yönlerimizi, kendimize ait bilgilerimizi ve alanlarımızı belirledikten sonra hayatımızı nasıl yöneteceğimizle ilgili bir programdı. Bunu biz zaman Yönetim sistemi diyorlardı ama biz artık aslında onu başka şekilde değil mi değerlendirmiş olduk. Yani özetle baştan beri hep bu merkezler üzerinden gidiyoruz aslında. Kadim yolculuğumuzun da başlangıç noktası burası. En baştan itibaren tüm bu yolculuklar kişiliğimizin şekillenmiş olan karakterinden doğru geri doğru gitmek. Hatırlarsanız ilk dersimizde de böyle yapmıştık zaten. Bir tablo oluşturmuştuk. Geriye doğru gideceğiz demiştik. Bakın şimdi net bir şekilde artık geriye gittiğimizi ispatlamış oluyoruz. O zaman bu merkezler konusunu iyice bir şekillendirelim. Hayatımızda merkezlerimiz ne durumda? Bununla ilgili süreçlerimizi belirleyelim. Görevlerimizi tekrar söylüyorum. Geçen hafta yapmış olduğumuz çalışmayı bir tık daha üstüne çıkartıyoruz. Bir seviye daha üstüne çıkartıyoruz. Bu süreçte artık benim genel olarak hangi merkezde olabileceğim, en yakınlarımın hangi merkezde olabileceğini bulmaya çalışacağız. Ben şu ana kadarki özelliklerinden bunu çıkarabilirim. Konuşmalarımı belki dinleyemeyebilirim ama şöyle de bir şey yapabilirim. Ses kaydımda kendi konuşmalarımdan çıkartabilirim bunu. Hani pratik olsun diye. Ama karşınızdaki kişinin kesinlikle konuşmalarından ve davranışlarından bunu çıkartabilirsiniz. Net bir şekilde. Biraz uğraştığınız zaman çok da güzel bir alıştırma olduğunu göreceksiniz. Yani çok da zevkli bir alıştırma. Çünkü hakikaten işin içerisinde böyle bir Sherlock Holmes var. Çok eğlenceli oluyor. Bu da aslında gardiyan üzerinden dostluk kazanma süreci oluyor kendi yaşamımızda. Bundan sonraki hafta, yani önümüzdeki hafta inşallah bakalım merkezlerimiz neymiş ve bu merkezler içerisinde hangi üç frekanstan birisine daha yakınız. Sonra kanatları göreceğiz. En son aşamada artık bu 9 profili net bir şekilde tanımlayıp kendimizin hareket yolculuk başlangıç noktasında bulmuş olacağız inşallah. Evet efendim, bugünlük konumuz bu. Özetimizle tamamlamış olduk.